Bunu al. Bunu senin için aldım. Aç hadi, beğendiysen söyle. Gehna mücevherleri seviyor değil mi? Hey, en azından bak. Hadi bak. Güzel mi? Bu köyde hiçbir kadının, hatta civar köylerde hiçbir kadının bu kadar güzel ve pahalı bilekliği yok. Hayıtsar'ın en iyi kuyumcusundan seçtim. Evet. Taktığın zaman daha da güzel duracak. Tak hadi. Senin için çok güzel bir şey aldım. Ne duruyorsun? Hadi tak. Bundan güzelini bulamazsın.
Buna ne gerek vardı? Kayınvalidem zaten bana pek çok takı verdi.
Ha, evet ama onlar annemin verdiği takılar. Oysa bu takıları sana ben veriyorum. Bunu sana kocan verdi. En azından bir tak.
Ne oldu?
Yoksul bir aileden geldim. Açlıktan ve pek çok şeyden korkarak büyüdüm. Pahalı mücevher takmaya alışık değilim.
Öyleyse alışmaya bak. Artık yoksul bir aileden değilsin. Benim karımsın, anladın mı? Bak gene. Bir işaretin bile yeter. Sana pek çok mücevher hediye ederim. İstediğin şeyleri alırım. Tamam, geç oluyor. Tak ve bana nasıl olduğunu söyle. Tak hadi. Hadi.
Hayır. Bunu yapamam. Bileklik ne kadar pahalıysa kelepçesi o kadar çok sıkacaktır. Kelepçe istemiyorum. Benim için bunları neden yaptığını biliyorum. Kayınvalidemin davranışları da değişti. Bana karşı çok iyi. Yoksul bir aileye ait olduğumu düşünüyorsunuz. Zenginliğe kanıp pes ettiğimi. Ama hata ediyorsun. Yoksulluğumu ve ailemi paranın gücüyle çaresiz bıraktın. Bana karşı zor kullandın. Ama vicdanıma asla sahip olamayacaksın. Aklım ve ruhum asla sana teslim olmayacak.
Kesariya Balamo Avo.